Isparta Müzesi on bir yıldır yok ve Isparta Müzesi ne zaman açılacak? Bugün Isparta'nın olmayan müzesinin bulunduğu yerdeyiz. Biliyorsunuz yakın zamanlarda on altı Temmuz'da Antalya Arkeoloji Müzesi de ziyaretçiye kapatıldı. Bu konuyla ilgili gerek S T K'lar gerek de vatandaşlar kurmuş olduğu platformla beraber bu konuyu da idari yargıya taşımış bulunmakta. Biz de yine daha önceden Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı, İl Başkanlığı ve vekilimizle beraber bu konuyla ilgili gerekli açıklamalarda bulunduk. Gerekli yazılı başvurularımızı yaptık. Vekilimiz yine bu müzeyle ilgili yazılı önergeler de verdi. Fakat bir türlü cevap alamadık. Yine bizim Kültür Turizm Müdürlüğü'ne yapmış olduğumuz yazılı başvuruda da tarihi eserlerin nerede olduğu konusunda başvurumuzun sonucunda gizlilik kararı olması sebebiyle de biz şu an bulunan müzedeki tarihi eserlerin nerede olduğunu ve tarihi eserlerin listesini şu an bilemiyoruz. Bildiğiniz üzere Isparta Müzesi iki bin on dört yılında güçlendirme adı altında başlayan bir süreç sonunda, e, yıkımı geçilmiş e, ve şu an Isparta Türkiye'de müzesi olmayan, e, şehirlerden bir tanesi. Isparta Müzesi, e, Isparta'nın hem tarihidir hem de hafızasıdır. E, fakat bu konuyla ilgili bizim yapmış olduğumuz çalışmalar ve başvurular neticesinde hala daha bir somut bir kamuoyuna bir açıklamada bulunamamıştır. Bununla ilgili daha önceki dönemlerde iki bin yirmi bir yılında Isparta İl Kültür Müdürü müzenin yapılacağını söylemiş fakat bir gelişme olmamıştı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında tekrar müzenin canlandırılması adı altında bir yatırım, e, noktasına kırk milyon T L'lik bir bedel hesaplandı ve iki bin yirmi altıda müzenin yapılacağı söylendi. Fakat gördüğünüz üzere hala da Isparta'da müze yapılmamaktadır. Bu konuyla ilgili de bizim daha önceki yapmış olduğumuz başvurular, vekilimizin yapmış olduğu başvurular da cevapsız kalmıştır. Biz buradan bir kez daha Isparta Müzesi'nin, e, ne zaman yapılacağı ve Isparta Müzesi'nde bulunan tarihi eserlerin listesinin ve nerede olduğunu da, e, Kültür Turizm Müdürlüğü'nden kamuoyuna açıklama yapmasını bekliyoruz.